Zazaca'nın sarayda şifreli dil olduğuna inanmıyordum. Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı olduktan sonra inandım. Abi düşün bak, Bingöl için gerçekten bu siyasi propaganda falan değil. Gerçekten büyük bir gurur. Yani Bingöllü bir çocuk büyüyor ve Cumhurbaşkanı oluyor. Onun bir üstü Tayyip Erdoğan, o da zaten Orta Doğu'da yirmi beş senedir kimse üstüne çıkamadı yani. Şimdi düşün Cevdet Yılmaz'sın. Abi Orta Doğu stratejileri, savaşlar, Filistin hepsi senin kontrolünde. Bingöl'e Hasan abi geliyor saraya. Randevu versen olmaz, vermesen olmaz. Hadi randevuyu verdin, geldi. Orada oturuyorsun, böyle geliyor. Ya vallahi Sayın Bakanım, ben seni de rahatsız ediyorum. Benim o çocuğu dedim bir işe alsaydım daire. Yani orada ben Cevdet Yılmaz olsam bir şey, bir de mütevazı adam, kimseye sert yapmıyor ama şunu diyebilirdi, şu mabarja kalken. <laughs> Yani Zazaca bu iddiayı Cevdet Yılmaz'dan sonra gerçekten sarayda şifreli dil olduğu bilimsel olarak ispatlandı arkadaşlar. Birisi Zazaca'nın nereden geldiğini sorarsa sarayda şifreli dil. Delil isterlerse bu konuyu anlatırsınız.